İyi günler arkadaşlar. Bugün ben size şallı bone nasıl dikilir onu anlatacağım. Ee, şalını şifon kumaş kullanıyoruz. Bonesini de sendi kumaş kullanıyoruz. Ee, daha önce de söylediğim gibi ben e, bonelerimde sendi kumaş kullanıyorum. Esnek olması gerektiği için. Bakın böyle esnek olacak arkadaşlar. Boyuna biraz az esniyor ama enine tam esniyor. Biz çok tam esnek olan yeri öne gelecek şekilde biçmemiz gerekiyor. Ben daha önce böyle kare bir e, şekilde biçtim bonemizi. Ben bunun ölçüsünü sizlere vereyim. Daha iyi olur ölçüsüyle kestiğiniz zaman hani genişlik olmamış olur. Şalımızı ben göstereyim sizlere. Şu anda mankenimin üstünde giydirdim. Çok şık bir şal oluyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu şalımızı aynısını dikeceğiz şimdi. Önce bonemizi biçerek başlıyoruz şalımızın. Evet, şalımızı biçelim arkadaşlar. Ene gelecek yerini kaç santim yaptığımızı ölçelim. altmış dört santim engel olacak. Ee, boyunda ikiye katladığım için altmış iki santim de boyu arkadaşlar. Şimdi bunun esnek tarafını öne gelecek şekilde bonemizi ikiye katlayıp dikeceğiz. Böyle. Çift kat olacak bonemiz. Önüne gelen yer çift kat olması gerekiyor. İki kat şeklinde biçtik ve esnek taraf öne gelecek arkadaşlar. Bonemizin de arkasına böyle küçük bir parça kestik. O, o yuvarlak şeklinde. Onu da bonemizin arkasına dikeceğiz. Şimdi bonemizi dikmeye geçelim. Şimdi bu ikiye katladığımız parçayı biz üç tarafını overlock çekeceğiz makinamızdan. Yüzü tersi içine gelecek bonemizin.
Tersini içine getirdik, ikiye katladık. Bonemizin üç tarafından overlock geçiyoruz. Ben şalı da göstereceğim şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, üç tarafını ben overlock çektim. Böyle esnek olacak. Şimdi bonemizin arka iki ucunu birleştirip tekrar bir daha bir overlock geçip birleştirelim. Evet, gördüğünüz gibi böyle yuvarlak boru şeklinde bir bone oldu. Biz bunu şimdi makinamızda toparlayacağız. Ben daha önce şalımı da biçtim. Arkadaşlar bir seksen boyunda, şalımızın boyu bir seksen olacak. Eni de yetmiş beş santim. Evet, yetmiş beş santim de eni olacak şalımızın. Şalımızın e, şifon e, kullanmamız lazım. Bunun etrafında overlock çekelim. Tabii evinde overlock makinesi olmayan arkadaşlarımız da e, normal dikiş makinesinde bunun kenarını çok ince bir şekilde katlayın. Sizler kanalıma abone olun. Siz ne kadar kanalıma abone olursanız ben o kadar çok paylaşım yaparım. Çeşitli bonelerin dikilişini ben sizlere gösteririm kanalımdan. Bana desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Ben dikiş dikmeyi çok seviyorum. Uzun zamandır düşünüyordum sizlere bone nasıl dikilir anlatmayı. Sizlerle de paylaştığım için çok mutluyum. Benim Instagram sayfamda kanalım var. Ayşe Bone. Oraya girin. İstediğiniz modeli bana yazın. Ben size aynısı nasıl dikilir size anlatayım. Göstereyim. Nasıl dikildiğini sizlerle gösterip paylaşayım. Evet, şalımızın kenarına dört etrafını da biz makinamızda overlock çekiyoruz.
Evet. Şalımızın overlock'unu çektik. Şimdi normal şimdi dikiş makinamıza oturup bonemizi, şalımız nasıl boneye yerleşir onu göstereceğim ben. Gördüğünüz gibi aynı bu bone mankenimdeki şalı dikiyoruz arkadaşlar. Umarım siz de dikip kullanırsınız beğeni severek. Kamerayı ben yalnız çektiğim için biraz zorlanıyorum çekerken. Kusuruma bakmayın. Ben şimdi nasıl dikildiğini size anlatarak göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bonemizin iç tarafını, iç tarafına tepeye gelecek yere biz lastik dikeceğiz. Tepemize. Önce bunun ortasını belirleyelim. Evet, içine. İçine gelen yere lastik dikiyoruz arkadaşlar. Tersine gelecek şekilde böyle bu kalınlıkta bir lastik kullanın. Önünden iki santim kalacak şekilde tepemize, tam öne gelen tepeye lastik dikiyoruz. Tepemiz düz, güzel dursun, büzgülü olsun diye. Önünden iki santim kalacak şekilde de dikebilirsiniz. Tamamen sıfır da dikebilirsiniz. Ee, ya fazla çıkartmamaya özen gösterin çünkü lastik önden gözükür. Lastiğimizi diktik arkadaşlar. Bakın. Bura öne gelecek, tepeye gelecek yer. Biz arkasını da ne yapıyoruz? Geniş geniş pile yapıyoruz yine. Genelde bonelerin arka taraflarını e, pile ile toplanır. Burayı biz geniş geniş pile yapalım şimdi. Önce bonesini dikiyoruz ki şalımızı en sona dikeceğiz. Ben üç tane üç tane ufak ufak pile atıyorum arkadaşlar arka tarafa. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu arkası açıktı ya hani. Oraya da bu kestiğimiz oval parçayı dikmemiz gerekiyor. Yoksa sap, e, şifon ince olduğu için tepemizden saç gözükür. Tersini içine, yüzünü içine getirecek şekilde bakın böyle döne döne arkasını dikeceğiz.
Önce şalımızı dikelim ki içinde kalacağı için arkadaşlar. Şalımızı dikerken de bir tarafını uzun, bir tarafını kısa yapıyoruz. O siz nasıl isterseniz, ister ortalı dikin, ister bir ucunu uzun, bir ucunu kısa yapın. Biz şimdi şalımızı böyle aldık. Ben bir tarafını uzun, bir tarafını kısa şekilde yapıyorum. Ee, şimdi bunu şalımızın tepesine dikeceğiz arkadaşlar. Arka ortasına. Bakın dikkat edin. Arka ortasına gelecek şekilde tam dikiyoruz ortalayıp. Arkadan ne kadar kalacak? Şöyle e, on beş santim kadar kalsın. Arkadan on beş santim kalacak şekilde uçtan oradan başlayarak tepeden dönerek dikeceğiz şalımızı. Arkadan on beş santim kalacak arkadaşlar. Unutmayın. Ta aşağıya kadar dikilmemesi gerekir. Yoksa şalımız öne gelmez. Arkada kalır. Bakın ben arkadan ne kadar koyarak diktim. Bu kadar. Hemen hemen on santimi de on beş santimi geçti. Yani çok fazla inmeyin aşağılara kadar. Şimdi biz bu arkasını dikeceğiz. Şalımızın arkası boş, açıkta e, biliyorsunuz. Arkasına da bakın ben şalı içeriden ön tarafa aldım. Ve bu arka boşluk yere de bu oval kestiğimiz parçayı dikeceğiz arkadaşlar. Siz arkasının genişliğine göre biraz küçültebilirsiniz. Benim biraz büyük olmuş bu. Ben birazcık küçültmem gerekiyor. Böyle. Bakın arkadaşlar, arkada içinden dikin. Önce şalı dikin. Ondan sonra arkasını kapatmak için kestiğimiz parçayı dikin. Tersi alta gelecek arkanın. Ben arkayı biraz büyük kesmişim ama onu overlock'ta ben keseceğim. Arkasını kapatmak için mecbur içine arkayı kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa saç gözükür arkadan. Hem güzel bir görüntü olmaz.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğen tıkına basın. Arkadaşlarınızı davet edin sayfama. Bone nasıl dikildiğini onlar da görüp öğrensinler. Yani siz de bütçenize katkıda bulunursunuz dikerek. Hem de öğrenmiş olursunuz yani. Ben yıllardır dikiyorum bone işini. Bakın arkadaşlar, bitti bonemiz. Bakın arkası da çok güzel oldu. Evet, gördüğünüz gibi şalımız arkaya dikildi. Bakın ön tarafta böyle duruyor. Evet, arkaya parça koymuştuk. Bakın arka tarafını da böyle kapattı. Ben gene e, mankenimde göstereyim nasıl durduğunu. Bakın bu kadar şık bir şal oluyor. Gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'daki sayfam var. Oradan beğendiğiniz boneleri bana atın. Ben e, göstererek buradan nasıl dikildiğini paylaşayım.